Muğla Akyaka arkadaşlar. Bu yoldan böyle gelince az arkada kalan Akyaka Orman Kampı. Orayı da geçince şöyle bir yola ayrılıyor. Tam kıyıya kadar araç gidiyor. Hafta içi olmasına rağmen bayağı kalabalık. Alanda 7-8 çadır ancak sığar. Dün akşam aşırı derecede yağmur yağdı. O yüzden çadırın üstüne naylon attık. Islanmaz diye düşündük ama yine de ne olur ne olmaz. Burada gördüğünüz gibi tam sahil, kum ve çadırı bu şekilde kurabiliyoruz. Decathlon'un gölgelik diye geçtiği çadırı kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dün çok acayip yağmur yağdı. 5 saat aralıksız. Yine Decathlon'da geçen tarplardan koydum. İple bağladım. Bir tane şişme yatak. Bir tane tarp. Tam denize manzaralı. Uyuması güzel ama henüz keyifli uyumadık. Çünkü dün acı yağmur vardı çok. Rüzgar vardı. Neredeyse uyumadık diyebilirim. Haşerelere karşı da dikkat ediyoruz. Etrafı kükürtle çevirmiştim ama kükürtten eser kalmadı çünkü çok yağdı dün. Ve kükürt tozunu da biliyorsunuz arkadaşlar, böceklere karşı etkili. Bu gördüğünüz hem soyunma kabini hem de lavabo olarak kullanıyoruz. Gördüğümüz kamp alanımız aynı zamanda patika yoldan ilerleyen içeride de kamp yerleri müsait. İsterseniz orayı da göstereyim size.
Hira. Hira bay bay yap kızım.
Kime el sallıyorsun ki?
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar burada da güzel kamp atılır. Çadır kurulabilir. Eşimle baktığımızda şuraya çadır kurmayı planlıyorduk. Gerçekten de güzel. Gördüğünüz gibi gece burada tilki gördüm. Çok tatlı gözleri vardı ama o kadar YouTube'da video çekmede profesyonel değilim. Kameradan çok da anladığımı söyleyemem. Yavaş yavaş öğreniyoruz. İşte o anları kayda alıp size de göstermek isterdim. Burada kamp yapmamamızın, çadırı buraya kurmamamızın sebebi maalesef insanlar lavabo ihtiyaçlarını ormanlık alanda yaptığı için ve bunları gömmediği için bakın şu pisliğe aşırı derecede koku var. Bu birazcık gitti arkadaşlar. Bakın ileride de göstereyim size, çadır kurmaya devam eden insanlar var. Şöyle burada da çok güzel alanlar var. Burada da güzel kamp yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde. Buraya da çadır kuranlar var. Yerden dolayı çok sıkıntı yok ama hafta sonu bu gördüğünüz her yer doluyor arkadaşlar. Hafta içi sabah 8-8.30'dan sonraya kalmamanızı öneriyorum. Koyun da bir eksi artısı var. Bir bölgede hafif normal soğuksa akıntı varmış alttan. O akıntı bir bölgeyi de aşırı sıcak yapıyor suyunu. Ben normalde suda üşürüm ama çok güzeldi suyu. Görüyorsunuz kum ve taş tarzı ama az gerideki Akyaka orman kampından 10 kat daha güzel. Hemen burada bir bidon yine burada. Lütfen arkadaşlar, bu kamp, bu koydaki kadar çöp atığı hiçbir yerde görmedim. Niye bu kadar dikkat edilmiyor onu bilmiyorum. Uzak da değil, çok konteyneri de var. Bakın görüyorsunuz, her yer pislik içinde bırakıp gidiyorlar. Sanki bunları Birileri gelip kendiliğinden alacak. Şuraya bakalım. Maalesef alan çok kötü. Ya oturup toplasan yetmiyor arkadaşlar. 3 bidon da toplasan çöp torbası. İki gün sonra aynı insanlar sanki sürekli geliyor, çöp bırakıyor. Hiç toplamamış gibi oluyor.
Haydi. Başkan. Hello, niye takip ediyorsun Allah aşkına? Gel gel sen gel. Taşlar var taşlar. Onlar için gelemiyorum. Gelsene 2 dakika. Vay bayağı soğuk. Soğuk. Soğuk diyor. Ay benim.
Anladın.
Sen de gelecek misin? Tamam mı? Ama ben hiç
Sen de bin. Sen de bin diyor.
Ben şunun altında da alıyorum. Hadi benim elimden tut. Burası hiç derin değil bak. Bak bak bak.